Arkadaşlar bugün hepsi çok geldi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gebze'nin en büyük Kanmaz Pet Shop'una geldik. İçeride çok güzel hayvanlar var ve devamı da gelecek.
Elleme yok. Elleme yok.
Hadi içeri girelim mi?
Baba ısırmıyor.
Elleme yok.
Hadi.
Isırmaz.
Duyuyor musun?
Isırmıyor köpek. Çok tatlı değil mi?
Evet. Baba.
Gel.
Baba. Baba.
Sen bağırma.
Gel balıklara bakalım mı?
Baba şuna da bak.
Hadi gel. İlk önce balıklardan başlayalım. Ege.
Baba da.
Ege gelmek ister misin?
Baba bak bana.
Gördüm oğlum, çok güzel.
Ege bak balıkları görüyor musun? Gördün mü? Bunlar küçük küçük hepsi.
Bak bak burada da var.
Bak.
Siyah.
Ege o ses nereden geldi?
Tutam.
Nereden geldi o ses?
Şundan.
Kuştan mı geldi?
Tamam.
Gel bak buradaki balıklara bak.
Aa, köpek kaçtı.
Bak.
Orada da balık.
Evet yukarıda da balık var. Tamam.
Köpek kaçtı.
Hadi gel bakalım kuşa.
Köpek kaçtı.
Köpek kaçmaz Ezgi. Ege bak. Gördün mü? Papağana bak. Senin adın ne? Adın ne senin? Gör. Adı ne bu kuşun? Adı?
Onun adı Paşa.
İçeri girebiliyor.
Paşaymış, gördün mü adı?
Anne de bak kaçtı, köpek kaçtı.
Tamam gelir o.
Anne bak.
Sen paşayı gördün mü?
Bak benden. Anne.
Tamam o kadar hayvan için bir tek köpeğe mi takıldın Ezgi?
Anne bak şurada oynayacak şey.
Gel paşayı sevelim mi?
Ha?
Paşayı sevelim mi?
Şuna bak.
Evet. Bak.
Arabayla takas yapalım.
Paşa.
Anne.
Ne haber?
Anne.
İyi misin?
Anne bir.
Ya ısırırsa korkuyorum ben.
Açalım. Bir.
Isırır mı?
Öyle öyle.
Hayır.
Öyle elini kafasına yapsa bir şey olur mu? Gel bak.
Paşa.
Getir bakalım kolunu.
Hadi kolunu getir, korkma.
Getir oğlum, korkma gel.
Hadi.
Elini uzat.
Hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz, korkma.
Korkmuyor.
Neden? Gelmek istemiyor Kemal sana.
Dur dur gelecek.
Korkuyorum.
Korkacak bir şey yok.
Oo bak hemen ısırıyor.
Ne oldu?
Sinirlendirdiniz paşayı.
Biz sana zarar vermeyeceğiz ki ama. Paşa.
Gel.
Adını biliyor musun sen?
Oo ısırıyor ısırıyor.
Niye böyle yapıyorsun? Ege bak burada da çok kuş var.
Anne bak içeri giriyorum.
Gördün mü?
Girebiliyorsun anne.
Hadi girelim içeri. Dur açalım kapımızı. Geç.
Anne sen burada.
Ay gördün mü nasıl sesler var? Ege bak gördün mü?
Bak rengarenk, gördün mü?
Güle bak güle. Güle.
Ay burada da varmış.
Sese bak sese.
Ne? Ne diyorsun? Ay nasıl ses çıkartıyor bu?
Sese.
Ay şunlar da çok tatlı. Oh, oh, oh. Şuna bak Kemal, nasıl ses çıkartıyor şunlar. Bunlar herhalde yavrusu onların.
Bak bu güzel. Şunun rengi güzel.
Ne yapsak, bir tane de kuş mu alsak? Şunlar bizim eski kuşlarımızdandı. Ne? Ne oldu? Sevelim azıcık seni. Isırır mısın? Korkuyor mu ısırırsın diye. Ay ısırma, <laughs> ısırma.
Bağırma, bağırma.
Bir şey yok bakayım. Bir elini uzat Ege. Ege elini uzat. Ege. Ege gel. Çok bağırıyorsun sen. Neden bu kadar çok bağırıyorsun? Neden bu kadar çok bağırıyorsun? Ne? Çok ses yapıyorsunuz. Çok ses yapıyorsun. Çok, çok ses yaptın. Tamam. Ege. Paşa. Seni birazcık sevelim mi? Birazcık gelir misin?
Elini uzat bakayım ne yapacak.
Korkuyorum uzatmaya. Mama mı yiyorsun? Ne yiyorsun? Maman bitmiş senin. Sana çekirdek alalım mı? İster misin çekirdek?
İstemiyor çekilmeyi.
Çekirdek ister misin? Burada var mı maman? Burada da bitmiş. Ne yapacaksın şimdi sen? Gelecek misin?
Kızım git yerine koy. Kızım yerine koy.
Gelecek misin bana? Gel. Korkuyorum. Isırmazsın değil mi? Isırma. Tamam mı? Ne oldu? Elimi bulamadın mı? Elimi ya. <laughs> Herhalde bir şey yapmazsın, elimi kopartmazsın değil mi? Neden konuşmuyorsun? Kelime bilmiyor musun yoksa sen?
Sinirlendirdiniz iyi de.
Azıcık gelecek misin? Gel. Ya ısırma. Isırmadan gel. Hayır. Koluma gel, koluma.
Sinirlendirdiniz o.
Koluma gel. Gel.
İstemiyor, istemiyor.
İstemiyorsun sen.
Burada gel bir fotoğraf.
Nerede?
Gel fotoğrafı çekelim.
Köpek nerede?
Ezgi.
Bunun göğsüne doğru uzatırsanız gelir.
Köpek. Al Kemal, korkma.
Ne?
Isırmaz değil mi ya? Isırır mı?
Öyle yaparsa gelme gibi bir şansı yok ki. Göğsünü uzattığınız zaman basamak yapacak sonuçta.
Ha.
He.
Tamam.
Yani önde tuttuğunuz zaman gelmesini istediğinizi bilmiyor
Evet.
Ay.
zaten.
<laughs>
Bu şekilde göğsünü uzatacaksınız, gelecek.
Niye az önce ses yaptım?
Uzatın kolunuzu. Çünkü çok bilinçsiz yaklaşıyorsunuz.
Evet, bilmeden.
Ha. Ay çok tatlısın sen. Ama sen hiç konuşmadın.
Ezgi ile Ege'yi çağır görsünler.
Ege bak. Ege.
Ege.
Gel bak baban ne aldı, gel. Bak babaya bak. Gördün mü? Geç. Geç. <laughs> Gördün mü bak?
Gördün mü? Kocaman.
Paşa sen çok güzelsin.
Köpek de geldi.
Çok güzelsin paşa.
Çok güzelmiş ya.
Evet. Gel biraz da bana gel.
Öyle gelmiyormuş İrem işte.
Ama göğsüne şey yaparsan gelir dedi.
Göğsüne doğru yukarıya kaldırın kolunuzu.
He.
Ya geldi, gördün mü?
Düşürme kız. Düşürme.
Düşürme derken kendi düşmesin. <laughs> Kendi uçabiliyor sonuçta. Ay yerim seni. Tamam.
Rahatsız etmeyin, rahatsız etmeyin.
Birazcık da köpeğe bakalım mı? Bu köpeğimizin adı ne?
Onun adı müdür.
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 <laughs>
Müdür.
Ya. Çok tatlı.
Oğlum öyle yapma ya.
Ege, sev biraz. Sev biraz Ege.
Elini uzat yani, öyle olmaz ki, şöyle seveceğiz.
Gördün mü? Ne güzel değil mi köpek? Sen balıklara mı bakacaksın? Burada bir şey yok. Burada şeyler var. Kedi mamaları var burada.
Bu sen topunun üstüne.
Evet. Bu kediler için. Nereden aldıysan oraya bırak onu.
Anne, bakayım.
Müdür hiç kaçmıyor bak, neydi var.
Almayalım. Aa Ege gel bak ne var burada.
Bakayım.
Bak.
Bana bakayım.
Bak görüyor musun? Bak burada.
Gerçek mi?
Gerçek tabii ki de.
Uyuyor.
Bunlar renk değiştiriyor biliyor musun?
Anne uyuyor mu?
Galiba uyuyor evet. Bir tane mi var?
Korkuyor.
Bir tane var. Ama bayramdan sonra gelecekmiş. Kemal gördün mü bunu? Bak ne güzel.
Anne bizim evimizde.
Ama uyuyor.
Uyuyor.
Evet. Gel bir daha balıklara bakmak ister misin? Balıklara bakmak ister misin?
Otobüsten korkuyorum ben.
Hangi balığı beğendiniz burada?
Burada gelme. Ben şey.
Hangi siyah? Nerede siyah?
Anne bak. Bak.
Bak, bak gördün mü? Çok güzel şu balık.
Bak anne bak orada şişkin var bak.
Evet, kafa var orada.
Beyaz.
Burada beğendiğin balık var mı senin? Bak şu balıklar güzelmiş Ezgi. Bak şunlara bak. Neden sevmedin?
Canla baba.
Sana bunu alalım Ezgi. Şu balığı alalım sana.
Hayır korkuyorum.
<laughs> Niye korkuyorsun?
Korkuyorum. Ben korkuyorum ondan da.
Korkacak bir şey yok. Bak.
Anne ben. Anne bak. Sonra sen ne seviyorsun?
Bak. Ay. Kuşun sesini gördün mü?
Baktın mı? Şöyle abi.
Kuşun sesi. Alır mısın sen de? Vereyim mi sana? Neden istemiyorsun? Ama güzel. Tamam Ezgi hadi gel arkadaşlara veda edelim. Ezgi. Ezgi hadi gel. Gel arkadaşlara veda edelim.
Tamam.
Arkadaşlar biz bayramdan sonra hayvanlar gelecekmiş değil mi? Ay. O zaman tekrardan görüşürüz paşa, tamam mı? Hadi bay bay.
Bir sonra.